İnsanın zaman mekan içinde sahip olduğu yetenekler ve geliştirdiği araçlar davranışını ve olaylara müdahale biçimini değiştirmektedir. Çünkü teknoloji zaman mekan boyutlarını bağdaşık hale getirerek tecrübeyi genişletmekte ve değiştirmektedir. yirmi birinci yüzyılı belirleyen temel iki gelişme stratejik araçları değiştirmeye başlamıştır. yirminci yüzyılda teknoloji devrimiyle ortaya çıkan olağanüstü değişim kendi çekirdeği içinde elektronik devrimi de sürükleyip getirmiş, her ikisinin de stratejik, siyasal ve ekonomik düzeyde etkileri olmuştur. Artık yirmi birinci yüzyıl elektronik araçların ve ağların etkinliği altındadır. Oldukça yeni fakat sonuçları itibariyle bir öncekinden daha etkili gelişme ise genetik mühendisliğidir. Genler artık insanı değiştirmek, çevreyi değiştirmek, dünyayı değiştirmek amacıyla değiştirilmektedir. Bu devrim insanlığı hayrete düşürecek ve her alanda geleneksel kalıpları yeniden sorgulatacak ve değiştirecek içeriğe sahiptir. Daha bir asır önce devlet gücünün ve etkinliğinin toprak, doğal kaynaklar, nüfus büyüklüğü, coğrafi konum gibi maddesel kaynaklarla açıklandığı bilinmektedir. Henüz başında bulunduğumuz bu çağda yeni güçler ve stratejik araçların entelektüel boyutlardan, bilimden, teknolojiden ve enformasyondan doğduğu ifade edilmektedir. Dolayısıyla politik pratikler, stratejik akıl ve davranışlar, fiziki güç kullanmak ve doğrudan işgal yerine daha çok bilgiye bağlı yumuşak güç stratejilerine dayanmaktadır. Yumuşak güç stratejisi yöntemiyle dünyanın her yerinde ayartılan, bağlanılan siyasi, dini, etnik hareketler aracılığıyla stratejik hedeflere ulaşılmaktadır. Böyle bir yöntemin tercih edilmesinin birçok nedeni var. Bunların arasında en önemli olan zaman faktörünü ortadan kaldıran teknolojilerdir. Çünkü caydırıcılığı, iletişim ve yönlendirme faaliyetini en hızlı şekilde sürdüren teknolojik ve elektronik araçlar güç mücadelesinin içeriğini ve yöntemini değiştirmiştir. Günümüzde silahlar zaman faktörünü ortadan kaldırmıştır. Nitekim füzeler zaman faktörünü dikkate almadığı gibi arazi faktörünü de dikkate almaz. Füzeler stratejik mekanın çok yukarısında bir yerlerde seyreder. Yine nükleer silah mutlak silahtır, ona karşı bir savunma yoktur.
Çağımızda güç mücadelesi yumuşak stratejinin ürünü olan, görünüşte zayıfların güçlülere açtığı savaş gibi duran, gerçekte ise güç mücadelesini sürdüren devletlerin ayarttığı ve desteklediği devletçikler, dini etnik gruplar tarafından yapılmaktadır. Bunun adı kadife darbedir. İç çelişkileri öne çıkarmak, sürekli gündemde tutmak ve derinleştirmek bu politik taktiğin araçlarıdır. Etnik bölücülük yapan P K K terör hareketi böyle politik rol üstlenen, özel yöntemlerle korunan ve Türkiye'ye karşı kullanılan uluslararası terör örgütüdür. İç gerilimler ve çatışmalar yoluyla sahnelenen bu darbe, oyunun arkasında yer alan gücün doğrudan müdahalesini gizlediği için üstü örtük darbedir. Haberleşme, iletişim ve paylaşım ağları insan örgütlenmesinin yeni biçimidir. Bu örgütlenme biçimini keşfeden lobiler, gruplar ve dini politik hareketler bilgiyi istedikleri gibi yönlendirmekte, kirletmekte ve kullanmaktadırlar. Bu yöntem ülkemizde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne uygulanmıştır. Doğrudan ordu hedef alınarak önce yetkileri sınırlandırılmış, daha sonra güvenliğin temeli olan özel bilgiler özel yöntemlerle deşifre edilmiş, paşalar terörist ilan edilmiştir. Evet, Türkiye'de bir darbe gerçekleşmiştir. Ancak bu darbe elektronik ağlar, medya ve medyaya servis edilen özel ve kurgulanmış bilgilerle gerçekleşmiştir. Bunun en önemli kanıtı basın yayın organlarına, iletişim ağlarına çok özel yöntemlerle servis edilen bilgiler, bu yönde ortaya çıkan gazeteler ve yazarlar aracılığıyla oluşturulan ötekileştirme yöntemidir. Bu başarıyla uygulanmış ve sonuç alınmıştır. Yeni dönemin güç mücadelesi bu alanda yapılmakta ve bu alanda etkin olan bilgiyi kontrol etmekte, işine gelmediği zaman deşifre ederek kendi amaçları için kullanmaktadır. Öyleyse içinde bulunduğumuz dönemde stratejik anlamda en önemli konu güvenliktir. Bu güvenliği sağlamanın yeni yöntemi ise bilgiyi korumaktır. Bilgiyi koruma noktasında zafiyet yaşayan bir devletin veya kurumların güvenliğini koruması mümkün değildir. Kurumsal bilgiyi koruyamayan devlet her zaman karşı darbeye açık devlet demektir. İçinde bulunduğumuz çağın en belirgin ve temel özelliği budur. yirmi birinci yüzyılın eşiğinde birçok ülkede meydana gelen hadiselerin aktörleri internet ağları, televizyon, radyo ve gazetelerdir. Bugün ihtilaller radyolarda, televizyonda, kablo yayınlarında ve internette yapılıyor. Yayınlanıyor, modemleşiyor, kablolaşıyor, fakslanıyor, dosdoğru insanların evine gidiyor. Ülkemizde uydurma ihtilal gerekçesiyle aynı merkezden emir almış gibi harekete geçen bilgi ağları ve bunların aktörleri en olmadık şeyleri piyasaya sürerek dış müdahalelerin ekonomik ve bürokratik alan genişletmesini sağladılar.
Devletin çıkarlarını koruyan bir strateji etkin değilse insanlar bir anlık kamuoyu baskısına bakarak karar verirler. Zaten ülkemizde ordunun aleyhine olmak, demokrat olmanın ölçüsü sayıldığı için bazı medya kuruluşları bunu özellikle körüklemektedir. İletişim ağ krallığının yapay olanı gerçek gibi sunması mümkündür. Zaten bu çağı belirleyen elektronik hakimiyetin politik ve stratejik sonucu budur. Buna karşı olmak hiçbir şeyi çözmez. Ülkemizde yaygın ve etkin olan internet ağları incelenirse, iletişim ağ hakimiyeti alanında etkinliğin hangi aktörlerde ve alanlarda olduğu görülür. Kendi dışında kalan herkesi günahkar, terörist olarak tanımlayan, kendi taraftarlarını melek ve özgürlükçü olarak kutsayan bu ağların, gazetelerin, televizyonların Cumhuriyet Türkiye'si ile bir derdi olduğu ortada. Ne var ki bu dert de karmaşık bilgi yığının altına saklanmıştır.